Model teorisi soru çözümlerine devam ediyoruz. Biraz daha kapsamlı bir soruya bakalım. Bu sorunun daha iyi anlaşılabilmesi için konu özeti videosundaki son kısımları izlemiş olmanız daha faydalı olacaktır. Çünkü orada bulmuş olduğumuz hız ölçeği, debi ölçeği gibi ifadeler bu soruda kullanılacak. Biz şimdi sorumuza dönersek, basınçlı bir boru akımında borudan geçirilen debinin 10 litre bölü saniye olduğu, borunun iç çapının 100 mm, boru boyunun da 100 metre olduğu söylenmiş. Borudaki akışkan viskoz bir akışkan olup bunun 1/4 ölçeğinde modeli yapılacaktır denilmiş ve hidrolik benzeşim için öncelikle hangi modeli seçmeliyiz? Model debisi, modeldeki akım hızı, model ve prototipteki akım rejimlerini belirlememiz gibi ifadeler istenmiş. Burada son şıkka birazcık değineyim. Modeldeki akım rejimleri, bunu akışkanlar mekaniği dersinden görmüş olabiliriz. Reynolds sayısına bağlı olarak akım rejiminin laminer veya türbülanslı olduğunu buluyorduk. Eğer işlenmediyse hidrolikte işlenecektir. Basınçlı boru akımları konusunda işlenecektir. Ki bu konuya çalışırken ve yani vize ve finallere çalışırken zaten bu konuyu biliyor olacağız. Yani bu şıkkı da yapabiliyor olacağız. Ben yine bunu da buraya eklemek istedim. Şimdi soru çözümüne başlamadan önce bir önceki soru çözümüne de bahsetmiştim bu sayfadan. Buraya dönersek Reynolds modeli için burada bazı kritik kelimeleri söylemiştim. Yani modelleri söylemiştim. Venturimetre olabilir, denizaltı olabilir, basınçlı boru akımları olabilir demiştik. Ve bu durumlarda Reynolds modeli kullanılır demiştik. Zaten bizde de sorunun A öncülünde şunu soruyor. Hangi modeli seçmeliyiz? Burada açıklama olarak diyebiliriz ki basınçlı bir boru akımı olduğu için burada sürtünme kuvvetleri etkilidir. Yani yerçekimi kuvvetleri göz ardı edilebilir. Dolayısıyla da Reynolds modeli seçilmelidir şeklinde bir cevap yazabiliriz A şıkkı için. Yani bizim cevabımız burada Reynolds modeli olacaktır. Reynolds modeli. Şimdi biz gelelim diğer ifadelere. Modelin debisi ne olmalıdır diye soruyor bize. Modelin debisini bulmak için temiz bir sayfada başlayalım ki önce şuradaki ifadeleri de bulalım. Burada bize ne demiş? Modelin 1/4 ölçeğinde yapılacağını söylemiş. Yani bu ne demektir? L'de yani uzunluk ölçeği 1/4 demektir. Aslında bu da nedir? Modeldeki uzunluğun prototipteki uzunluğa oranı demektir. Tamam. Şimdi artık işlemlerimize başlayalım. B şıkkını yapalım burada. Bize neyi soruyordu? Debi soruyordu. Hangi debi? Bakıyorum modeldeki debi. Yani Q modeldeki debi eşittir soru işareti. Bunu bulmak için biraz önce sorunun başında da söylediğim gibi debi ölçeği ifadesini bulmamız gerekir. Bunun da nasıl çıkarıldığını bahsetmiştik ama ben yine de o videoyu izlemeyenler için birazcık daha bahsedeyim. Şimdi Reynolds modelini seçtiğimize göre Reynolds modelinde öncelikle bir Reynolds sayısı ifadesinden başlayalım. Nedir? N Reynolds R. Biz buna tabi eşittir 1 dediğimiz takdirde ki önce şunu yazalım. Nedir? V R çarpı L R bölü M R eşittir 1 olacak. Biz aynı burada akışkan içinde kullanıyorsak, aynı boru akımı içindeysek burası 1 olacaktır. Ve burası 1 olduğu için V R çarpı L R eşittir 1. Ben bu ifadeyi düzenlemek istiyorum. Yani L R'yi karşıya atarsak V R eşittir 1 bölü L R diyebiliriz. Bunu da düzenlersek VR eşittir LR üzeri eksi 1. Şimdi debi ifadesi için neden buradan başladık? Bunu söyleyelim. Çünkü biz debiye gelebilmek için debi nedir? Debiyi şöyle tanımlayabiliriz. Formülünden de düşünebilirsiniz. Veya birim zamanda bir kesitten geçen hacim olarak da düşünebilirsiniz. Eğer biz buna hacim bölü zaman dersek hacim nedir? L'nin küpüdür. Yani birim olarak LR'nin küpüdür diyelim artık buna. Şuna QR dediğimizi düşünürsek. Burası da T de zamandır. Zaman ölçeğidir. Tamam. Şimdi biz buna gelmek için VR, LR bölü TR yapmamız gerekiyor. TR'ye gelmek için de VR'yi bilmemiz gerekiyor. Yani burada bir adım adım işlemler silsilesi yapacağız. Öncelikle ben buradan başladım. Şimdi artık TR'ye gelebilirim. Yani zaman ölçeğine gelebilirim. Çünkü zaman nedir? Zaman şudur. Ben her zaman şuradan aklıma getiririm. Bunu fizikteki bilmiş olduğumuz konum eşittir hız çarpı zamandan, yani konumdaki değişim buradan aklıma getiririm. T'yi çekersek x bölü v oluyor. Yani LR bölü VR oluyor. Tamam. Şimdi artık biz istediğimiz noktaya geldik. Çünkü üst taraf LR, alt taraf VR. Yani burada bulmuştuk LR üzeri eksi 1. Bunu da düzenlersek ne olur? LR'nin karesi olmuş olur. Şimdi TR'yi de bulduk. Artık biz QR ifadesine gelelim. Yani debi ifadesine gelelim. Debi nedir? Üst tarafa da yazmıştık. LR'nin küpü bölü TR. TR nedir? LR kare. Yani o zaman QR ifadesi bizim LR ifadesine, yani burada debi ölçeği ifadesi uzunluk ölçeği ifadesiyle eşit gelmiş oldu. Tamam. Artık geliyorum ve diyorum ki debi ölçeği şudur. Modeldeki debi bölü prototipteki debi. Ve bunun sonucu da LR'ye eşitmiş. Peki biz LR ne demiştik? Yani uzunluk ölçeği ne demiştik? 1 bölü 4 demiştik. Hemen geri dönüyorum. Şuradan gösteriyorum. 1 bölü 4 ölçeğinde bir model yapılacağını söylemiş ve biz buna söylemiştik 1 bölü 4 olarak. Tamam. O zaman biz bir de soruda neyi söylemişti? Prototipteki Q'yu söylemişti. 10 litre bölü saniye. Artık bunu da gelir şöyle yazarsak Modeldeki debi eşittir. Şu QP'yi karşıya attım 10 olarak. 10 çarpı 1 bölü 4'ten sonucumuz 2,5 litre bölü saniye olacaktır. Modeldeki debimizi bulmuş olduk. B şıkkı bu kadar. Şimdi dönelim, modeldeki akımın hızını soruyor. Bunu nasıl bulabiliriz? C'yi de buraya çözelim. Akım hızını soruyor. Biz neyi biliyoruz? Debiyi biliyoruz. Buradaki borunun çapını falan vermişti. Çapını biliyoruz. Uzunluğunu biliyoruz. O zaman süreklilik denklemini kullanabiliriz. Yani Q eşittir V çarpı A. Süreklilik denklemini kullanabiliriz. Çünkü biz burada debiyi biliyoruz, alanı biliyoruz, hıza geçiş yapabiliriz. Ve bunun için prototipteki değerlerini kullanırsak prototipteki hızı buluruz. Daha sonra modeldeki hıza geçmek için ne yaparız? Şunu deriz. VR, bunu biraz önce bulmuştuk hatırlarsanız, eşittir deriz. Modeldeki hız bölü prototipteki hız. Öncelikle yapmak istediğimiz, yapacağımız adımları bu şekilde planlarsak zaten çözüme ulaşabileceğiz. Şimdi buraya geliyorum ve şuna bakıyorum. QP eşittir VP bölü VP çarpı AP dedik. Bu değerleri yazalım. Veya öncelikle şunu çekelim. VP yani prototipteki hız eşittir QP bölü AP. QP nedir? 10 litre bölü saniyedir. Onu da şuraya ben şu ifadeyi tekrar sileyim. Çünkü gördük artık. Birazdan gerekirse tekrar yazarız. 10 litre bölü saniyedir. Alttaki ifade nedir? Burası da metre cinsinden, milimetre cinsinden yazılacak. O zaman bu litre bölü saniye ifadesini bir düzenleyelim. Çünkü üst taraf litre, alt taraf metre veya uzunluk cinsinden olduğunda biz buradaki hız birimini istediğimiz cinsten elde edemeyiz. Ortak bir uzunluk cinsinde yazarsak sonuca ulaşırız. Şimdi 10 litre bölü saniye. Bu ne eşittir? 10 desimetre küp bölü saniye eşittir. Çünkü 1 litre 1 desimetre küpe eşit geldiği için 10 litre bölü saniye eşittir 10 desimetre küp bölü saniyedir. Ben bunu da metre küpe çevirmek istiyorum. O zaman şöyle deriz. 10 çarpı 10 üzeri eksi 3 metre küp bölü saniye. Çünkü artık 1 desimetre küpte 10 üzeri eksi 3 metre küp yapıyor. Bu yüzden de böyle bir çevrim kullandık. Bu da eşittir. Şuradaki 10'u da çarpacak olursak 10 üzeri eksi 2 metreküp bölü saniyedir. Artık biz 10 litre bölü saniyelik debi ifademizi çevirmiş olduk. Geliyorum ve 10 üzeri eksi 2 yazıyorum. Yani 0,01 metreküp bölü saniye. Alan ifademize bakacağım. Alan için Çapa bakıyorum. İç çapımız 100 milimetreymiş. Yani 100 milimetre nedir? 10 santimetredir. O 0.1 metre yapar. Şimdi geldim burayı da düzenledim. Hemen geliyorum ve diyorum ki alan nedir? Pi çarpı çapın karesi bölü 400. Çap 0.1 dedik artık. 1'in karesi bölü 4. Hemen bu ifademizin sonucunu yazalım. Veya sonucunu yazmadan şöyle yapayım. Çünkü sınavlarda hesap makinesi kullanımı da en az sonuç kadar önemli oluyor. Bu yüzden burada hesap makinesi var. Onu kullanalım. Şimdi bu hesabı nasıl yaparız? Şöyle bir bakalım. 0.01 bölü pi çarpı pi çarpı 0.1'in karesi bölü 4. Sonucumuz kaç geliyor? 1.273 diyelim. 3 dijit çalışabiliriz. 1.273. Tabi birimi nedir? Şurayı yazmadık ama artık burası da metre kare olduğu için burası, çünkü alan metre karedir. Burayı metreye çevirmiştik. Metrekare. Yani sadeleştirdiğimizde 1.273 metre bölü saniye bulmuş olduk. Ama bu bizim bulduğumuz prototipteki hızımız. Bize ne istiyordu? Modeldeki hızımızı istiyor. Modele geçiş yapacak olursak bir önceki sayfada şuraya geliyorum. VR nedir? 1 bölü LR'dir. Yani VR eşittir 1 bölü LR olarak bulmuştuk. LR'yi de 1 bölü 4 olarak bulmuştuk. O zaman VR eşittir 4 gelmiş olur. Çünkü şurası 1 bölü 4'tü. O zaman şuraya geliyorum. VR nedir? Modeldeki hız bölü prototipteki hızdır. Bunun oranı da 4'tür. Şuraya geçecek olursak o zaman modeldeki hız eşittir 4 çarpı prototipteki hız. Prototipteki hızımız nedir bizim? 1,273. Hemen aynı şekilde yine hesap makinemize bakacak olursak geliyorum. Hesap makinesini açıyorum. Burada cevap answer çarpı 4 diyorum. 5,09 diyelim artık buna da. 5,09 metre bölü saniye olarak bulmuş olduk. Bizden istenilen önce debiyi bulduk, sonra burada modeldeki hızı bulduk. Ve son olarak da neyi soruyordu? Model ve prototipteki akımların rejimlerini belirleyin diyor. Bunu da belirleyelim. Yine geldim. D dedim. Akım rejimi. Akım rejimi nasıl belirlenir? Akım rejimi şöyle belirlenir. Reynolds sayısına bakarız. Eğer Reynolds sayısı küçük 2000 ise akım laminerdir deriz. Şuraya yazayım. Laminer.
Eğer büyük 4000 ise türbülanslı deriz. Türbülanslı. Bunlarla ilgili zaten soru çözümü gelecek. Yani bu konuyla ilgili basınçlı boru akımı konusunda soru çözümleri zaten gelecek. Biz burada da yeri geçmişken değinelim. Peki Reynolds sayısı neydi? Reynolds sayısı biraz önce de sürekli yazdık. Hız çarpı, artık burada borunun çapından bahsedebiliriz. Bölü mü sayısıdır. Hemen geliyorum. Önce model için bu ifadeyi veya önce prototip için de yazabiliriz. Fark etmez. N Reynolds prototip diyorum. Diyorum ki prototipteki hızım. Prototipteki hızım neydi? Buradan bir bakalım. 1.273'tü. 1,273 çarpı prototipteki çapımız neydi? 100 mm olarak vermişti ve biz bunu 0.1 metreye çevirmiştik. 0.1 bölü şurada görüyorsunuz kinematik viskoziteyi vermiş. 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 4 metrekare bölü saniye demiş. 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 4. 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 4. Şimdi hemen burayı hesaplayalım. Buranın hesabını yapalım. Burayı hesaplarsak önce bir şurayı temizleyelim. Üst tarafta ne var? 1.273 çarpı 0.1 bölü 2,5 çarpı 10 üzeri 10 üzeri eksi 4. Bakıyorum 509.2. Tamam. 509.2. Küçük 2000'dir. Ve burası laminer akımdır. Akım laminerdir yani. Laminer. Aynı şeyi bir de model için yapacağım. N Reynolds model diyeceğim. Tabi burada modeldeki hızımız kullanacağız. Modeldeki hızımızı burada bulmuştuk. 509. 509 çarpı. Şimdi geliyorum. Burada önemli bir nokta. Sadece burası var. Modeldeki çapımız lazım bize. Peki modeldeki çapımızı nasıl buluruz? Şöyle buluruz. Biz niye biliyoruz? L, R'yi biliyoruz. Bu bizim uzunluk ölçeğimiz. Yani LM bölü LP. Biz bu uzunluk ölçeğini tabii ki çap içinde kullanabiliyoruz. Çünkü çap da bir uzunluktur ve uzunluk cinsinden ifade edilir. Metre, santimetre cinsinden. O zaman DM bölü DP diyebilirim. Ve bu da neye eşitti? 1 bölü 4'e eşitti.
Güzel. Şimdi eğer burası 0.1 ise burası da 0.025 olacaktır. Tamam, burayı da hesapladık. Artık geliyorum 0.025 diyorum. Bölü her iki model ve prototip için de aynı kinematik viskozite değerine sahip 10 üzeri eksi 4. Son olarak bir de burayı hesaplayalım. Hemen hesap makinesinde sadece şu üst tarafı silersem olabilir diye düşünüyorum ama oraya geçemedik. Tekrardan yazalım o zaman. 5.09 çarpı 0.025 bölü 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 4. Kaç geliyor? Bu da yine 509 gelmiş oldu. 509. Burada da ki zaten burada şuradaki 509 sanırım 3 diye devam ediyordu. Buraya almadığımız için bunların aslında aynı gelmesi gerekiyor. Yaklaşık olarak çünkü biz en başta prototip ve modeldeki Reynolds sayıları eşitlemiştik. 2000 olacak, yine laminer olacak. Yani şurayı büyük ihtimal U birini 3 birini 2 derece çalıştığımız için çok küçük de olsa bir farklılık geldi. Buranın asıl değeri sanırım 29 diye devam ediyorduk. Biraz önce öyle hatırlıyorum. 3 dersek büyük ihtimal burası artık bu şekilde birbirine eşit gelmiş olacaktır. Şuradaki yuvarlama hatalarından dolayı çok küçük bir farklılığımız var. En sonunda kendimizi şu şekilde kontrol edebiliriz. Bu iki değer de aynı gelmesi gerekiyor ki biz bu iki değerin eşitliğinden, çünkü birbirine oranı 1 demiştik. Buradaki eşitliklere göre soruyu çözdük. Ve yine laminer geliyor. Laminer akım. Dediğim gibi buradaki küçük yuvarlama farklılıklarından dolayı gelen hatalar olabilir. Bunları ne kadar fazla birbirinden sonra basamak çalışırsak o kadar minimize etmiş oluruz. Bu sorunun çözümü de bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.